Kripto Expert kanalından herkese selamlar dostlar. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Metaverse platformları, merkeziyetsiz finans, DeFi ve NFT akımlarının ardından bu sene en çok ilgi gören projeler arasında yer aldı. Uzun süredir devam eden düşüş trendine rağmen balinalar hesaplarındaki Metaverse coinlerini çoğaltmaya devam etmekte. Bu videoda piyasa değeri düşük 4 adet potansiyelli Metaverse projesinin incelemesini, tanıtımını yapacağız. Kesinlikle yatırım tavsiyesi içermemektedir. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca videonun açıklama kısmındaki link ile de Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Orada da anlık haber ve önemli grafikler paylaşmaktayız. Lafı daha fazla uzatmadan hemen ilk coin'imize geçelim. İlk projemiz Alturo dostlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda Coin Market Cap'te 696. sırada bulunmakta ve 115.811 kişi tarafından izlenme listesine eklenmiş. Anlık olarak değeri 0.021 dolar. Toplam market cap'i 13 milyon 762 bin dolarda. Son 24 saatteki hacmi ise 965 bin dolar dostlar. Maksimum adeti 990 milyon adet ve şu anda %63'ü dolaşımdaymış. Hemen zamanda geldi en yüksek noktaya bakalım. Görmüş olduğunuz gibi 9 ay önce 0.46 doları görmüş bir coin. Zamanda geldi en yüksek noktadan %95 oranında bir düşme yaşamış. Anlık olarak 0.021 dolarda. Hemen bulunduğu marketlere bakalım. Gate.io, PancakeSwap, Biswap, Bikex, Latoken gibi borsalarda bulunmakta. Henüz sağlam borsalara girmemiş dostlar. Sitesine vesaire gidip daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi zirveyi görmektesiniz. Hemen ikinci projemize geçelim. İkinci projemiz Everdome. Anlık olarak değeri 0.0063 dolarda. Toplam market cap'i 58 milyon 901 bin dolarda. Son 24 saatteki hacmi ise 2,5 milyon dolar. Maksimum adeti 100 milyar adet. Hemen zamanda geldi en yüksek noktaya bakalım. 0.097 doları görmüş bir coin 6 ay önce. Zirveden yaklaşık %93 oranında bir düşme, geri çekilme yaşamış. Ayı piyasasında olduğumuz için diğer tüm altcoin'lerde zaten bu rakam genelde aynı dostlar. Tüm coin'ler, tüm projeler %80'in üzerinde düşme yaşadı.
Hemen bulunduğu marketlere bakalım. Gate.io, OKX, PancakeSwap gibi borsalarda bulunmakta. Hemen sitesine bakalım. Görmüş olduğunuz gibi sitesine girdiğimizde bizi bu şekilde bir ekran karşılamakta. Şu anda arsa lansmanı gerçekleşmekte. Projesi kubbe biçimde tasarlanan bir sanal evrende hayat bulacak. Hiper gerçekçi bir metaverse tasarlamayı planlayan proje arsaları 6 farklı kategori altında satışa sunuyor. Şu anda satışta olan en ucuz arsa 250 dolar civarında. Henüz hiç satılmamış en ucuz arsaları da 500 dolardan başlayan fiyatlarla listeleniyor. Merkeze yakın arazilerin satış fiyatları binlerce doları bulabilmekte dostlar. Girip detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Bakın burada yol haritası bulunmakta. 2022 yılının 3. çeyreğinde, yani önümüzdeki aylarda borsa listelemesi geleceği söylenmekte. Ayrıyeten 4. çeyrekte de listeleme geleceği söylenmekte. Dediğim gibi girip detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Gerçekten kaliteli bir projeye benzemekte. Hemen bir diğer projemize geçelim. Diğer projemiz Bloktopia dostlar. Anlık olarak 0.0037 dolar civarında. Toplam market cap'i 31 milyon 236 bin dolarda. Son 24 saatteki hacmi 11 milyon 915 bin dolar. Maksimum adeti ise 200 milyar adet. Şu anda yalnızca %4'lük bir rakamı dolaşımda. Hemen zamanda geldiği en yüksek noktaya bakalım. 9 ay önce 0.17 doları görmüş bir coin. Zamanda geldiği en yüksek zirveden yaklaşık %98 oranında bir düşme, geri çekilme yaşamış. Önümüzdeki boğada yeniden zirveleri görebilir mi bekleyip göreceğiz. Ama gerçekten potansiyeli olan bir proje dostlar. Hemen bulunduğu marketlere bakalım. KuCoin, Gate.io, Uniswap, OKX, PancakeSwap, Bitmart, CoinEx, Bitrue gibi borsalarda bulunmakta. Girip detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. CoinMarketCap sıralamasında 517. sırada bulunmakta ve 267 bin kişi tarafından izleme listesine eklenmiş bir coin. Hemen sitesine bakalım. Son bir yıldır Bloktopia'nın Binance listelemesi konusunda sık sık söylentiler çıksa da henüz bu listeleme gerçekleşmedi. Bloktopia birçok sanal evren projesinin aksine bir gezegende değil, gökdelen biçiminde oluşturulan bir binada şekilleniyor.
Binada toplam 21 kat bulunacak. Her bir kat için arsa satış lansmanı ayrı ayrı gerçekleşiyor. Arsa satışları kendi coinleriyle yani blok ile yapılmakta. Şu anda 5. kat arsa satışları aktif bir şekilde devam etmekteymiş. Girip detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Bloktopia.com sitesi. Blokta gerçekten gelecekte güzel yerlerde karşımıza çıkabilecek bir proje. Bu coin'i de izleme listenize ekleyebilirsiniz dostlar. Şu anlık fiyatı oldukça düşük. Hemen son projemize geçelim. Son projemiz tabii ki bu listede olmazsa olmazımız ceek vr dostlar. Anlık olarak değeri 0.23 dolar ve toplam market cap'i 186 milyon dolarda. Son 24 saatteki hacmi ise 11 milyon dolar. Maksimum adeti 1 milyar adet ve şu anda %80'i dolaşımda. Hemen zamanda geldiği en yüksek noktaya bakalım. 8 ay önce 1.20 doları görmüş bir coin. Gate.io'da listelendiğinde 1.20 doları görmüştü. Anlık olarak 0.23 dolar. Zirvesinden %80 oranda bir düşme yaşamış. Hemen bulunduğu marketlere bakalım. Gate.io, KuCoin, Huobi Global, MXC gibi borsalarda bulunmakta dostlar. Ayrıyeten Türk borsası Paribu'da da bulunmakta. Coin Market Cap sıralamasında 142. sırada bulunmakta ve 122.694 kişi tarafından izleme listesine eklenmiş bir coin. Gelecekte çok güzel yerlerde karşımıza çıkacak bir coin adeta. Telegram grubumuzda ben bu coin'i bol sıfırlıyken paylaşımını yapmıştım. Gerçekten çok güzel kazançlar kazandırdı diyebiliriz. Hemen sitesine bakalım. ceek, Bloktopia ile birlikte ülkemizde en çok ilgi gören Metaverse projelerinden biri olmayı başardı. Proje ünlü isimlerle hayranlar arasında bir köprü oluşturmayı hedefliyor. Ceek'e dahil olacak ünlüler bu platform üzerinden hayranlarına çeşitli etkinlikler düzenleme imkanı yakalayacak. Sosyal medya devi Twitter'da benzer bir hedefle piyasaya sürülmüştü. Arsaları ilk kez bu ay satışa sunuldu. Satışlar platformun resmi sitesinden gerçekleşti. Arsa lansmanında KeyCoin, Ethereum ve Binance Coin gibi birkaç kripto para birimi kabul edildi. İlk aşamada 1500 arsa satıldı dostlar. Gerçekten geleceği olan bir proje. Zaten Telegram'da sürekli paylaşımını yapmaktayım. Telegram grubumuza da katılmayı ihmal etmeyin. Bu videoda 4 adet potansiyeli yüksek Metaverse projelerini sizlerle paylaştık. Şu anda değerleri oldukça düşük dostlar. Önümüzdeki boğada gerçekten güzel X'ler, güzel yükselmeler yapacağını düşünmekteyim bu coinlerin. Bekleyip göreceğiz. Bu video kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir.
Lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.